30 günde boyama kitabı çiziyorum serimin 7. gününe hoş geldiniz. Bugün kendi diktiğim Kore geleneksel kıyafetiyle karşılıyorum sizi. Yine yapay zekaya hikayemi yazıp bu şekilde görsel oluşturuyorum. Ve benim favorim bu tatlı kızlar oluyor. Yapay zeka maalesef Hanbok'ta gorum dediğimiz bağcık bölümünü iyi yapamıyor. O yüzden orayı kendi bildiğim şekilde yapıyorum, orijinaline uygun. Ve desenler de Kore kültürünü yansıtmıyor. 30 günü tamamlayınca desenler için ayrıca bir zaman ayırmayı düşünüyorum. Çünkü Kore kültürünü temsil edeceği için kitap her şey orijinaline uygun olmalı diye düşünüyorum. Ben bugün çizdiğim görselden çok keyif aldım. Böyle içi ısıtan, insanı gülümseten bir içerik oldu. Sonuçtan da çok memnun kaldım. Evet, bugünün çalışması bu şekildeydi. Yarın görüşürüz.